Şu, şu büyük harita. Ben bunları meclise gösterdim. Şimdi
Kaçtı?
kaçtı? dört yüz altmış iki konutluk.
Başkanım ekranda var.
Ha var, tamam orası bak arkadaş. Tamam o. Ben yok diye bravo buldum. <laughs> Ee, meclise gelen arkadaşlar izlemiştir. Tespit edilen yer burası arkadaşlar. Burası bizim taş ocağımız. Burada e, biliyorsunuz patlatmalar yapılıyor. <laughs> Mücür üretmek için. Burada da özel bir taş ocağı var. Şurada maden depolama şeyler var mı? Şurada, burada maden depolama yerleri var. Şurada kömür şey var. Dolayısıyla e, bizim de şuralarıydı değil mi? Bizim imar açmak istediğimiz yerler. Buraları. Buralara Tarım Bakanlığı olumlu görüş vermiyor. <laughs> Ama ta buraya olumlu. <laughs> Çok güzel yapıyor. Şimdi e, yani tabii ki TOKİ yapılsın. Biz asla karşı değiliz. Konut da yapılsın. E, ama bu işler biliyorsunuz ilçe belediyesiyle imar planlarına uygun, yakın yerlere, uygun yerlere yapılması lazım. Bize sorduklarında, bizimle iletişime geçtiklerinde ya biz diyoruz ki ya şu kentin bitiş noktaları buralara bak. Şuraları yani. Buralarda da yapılabilecek yerler var diyoruz biz. Yani e, uygun alanlar ya veya başka alanlar, uygun alanlar olabilir. Bunu ciddi bir şekilde oturulup, yani bu biraz çalakalem yapılan işler. E, şimdi alınmasın. Göksel Başkanı arıyorlar. Ona soruyorlar. O da orayı gösteriyor. <laughs> Şimdi böyle bir süreç. Bir kere dört yüz altmış iki konut yapılacak. Bunun üç yüz e, kaçı?
seksen
üç yüz sekseni mi üç yüz doksanı mı? Önceden kurayı çekmiş zaten şeyde. dört sene önce.
Yapılmayan bir proje vardı onun.
Yapılmayan proje var. dört, onlar girecek. dört, üç yüz seksen tane hak sahibi var. dört sene önce kura çekmişler. Bandırmaya TOKİ yapılacak diye. Yapılmamış dört yüz altmışın üç yüz sekseni orada. Yani geriye kalıyor seksen kişi ilave yer olacak. Yani durum bu. Yani biz de burayı e, bizimle iletişime geçmediler. Ya daha uygun yerler olabilir diye söylediğimiz için bizi eleştiriyor arkadaşlarımız. Bir sürü de laf söylüyorlar bize. Yani biliyorsunuz TOKİ kendi yerini kendi seçiyor. Kendi planını kendi yapıyor. Belediye hiçbir şey sormuyor. Projesini de yapıyor. Ruhsat da almıyor. Hiçbir şey de belediyeden ödemiyor. Hepsini kendisi yapıyor.
Dolayısıyla seçilen yer burası. E, bilgi, bilgilerine de sunulur. Onun dışında tren yolu istinaf, istinat şeyi. E, bu tren yolu biliyorsunuz arkadaşlar çökme yaşandı ama çökmeden çok önce bu konuda Devlet Demiryolları'yla beraber biz birlikte çalışıp nereleri yaparız, nereleri şey yaparız diye bir kısım görev Devlet Demiryolları'na, bir kısım görev de bize yüklendi. Şimdi tabii daha acil yerler Devlet Demiryolları'na yüklendiği için yıkılma tehlikesi olan, kayma tehlikesi olan yerler. Şu anda onlar başladı. Biz de yolları kapattık. Öyle denk geldi ki pazartesi başlayacaklardı. Cumartesiden çöktü şey. Gerçi tren yoluna kadar inmedi. Yukarıdaki şeyler.
Çamaşır Deresi istikameti galiba, değil mi?
Evet, evet, evet. Çöktü. İşte o da şu anda yapılmaya e, başlandı.
Çamaşır Deresi.
Orası da öyle. Onun dışında arkadaşlar benim çok kısa size anlattım. <laughs> Şimdi soru, soru sizde. Sorabileceğiniz soruları ben bir kısmını söyledim.
Başkanım.
Ee, bir hastanede çalışıyorsunuz, özel hastanede. El üstünde tutuluyorsunuz. O kentte iyi tanınıyorsunuz ve e, bu konuda uzmansınız ve hastalar size geliyor. Rahatınızı, evinizi almışsınız, eşi çalışıyor, oğlu okula gidiyor. Böyle bir ortamda bir çocuk. Geliri de güzel. Ee, özveride bulunarak o kendi açısından bakıldığında buraya gelip kendi de o büyüdüğü kentte hizmet edecekti. Böyle bir şey çıkınca çok ağırına gitti ya. Böyle sanki istenmeyen adam gibi kabul etti. Ama hakkını da aramayı devam ediyor. Yürütmeyi durdurdu idare mahkeme. Şimdi de şey gel başla diye yazı yazmışlar.
Üniversite.
Ama şimdi bir de öyle bir şey ki bu mobbing uygulanmaya başlanırsa üniversiteye gelecek fakat e, devlet hastanesi de üniversite şey yapıyor, sözleşme yapıyor.
Rahatsız, rahatsız ederler.
Orada da hasta bakabilmesi için. E şimdi yapar mı yapmaz mı? Yukarıda uğraşan aslında. Şimdi e, çocuk da artık güvenini yitirdiği için e, gelmeme eğiliminde. E, dolayısıyla gelip hem aldığı maaşı yarıya düşecek hem de e, şey yapacak.
Rahat bırakmazlar.
Onun için şu anda e, güven duygusunu kaybettiği için e, düşünüyor. Bilmiyorum. Ben de karışmıyorum artık. Kendisine bıraktım. Buyur. Yıkılacağına inanmıyorum. Neden? Askeri gazino var kardeşim. Askeri gazino da
Ordu evi sağlam.
sağlam. Şimdi öyle ilginç ki çok ironi var burada. Biz iki bin dokuzda seçildiğimizde daha kaç senesi vardı? on yılda bir hazineyle on yıllık protokoller yapılıyor. Sahil bantlarını belediye kullansın diye. Dolgu sahası olduğu için hazineye ait.
E, biz e, önceden yapılmış protokol var. En azından beş sene daha kullanma şansımız vardı orasını. Yani kullanıp da ne yapacaksın? Orada yapılmış yapılar var zaten. Kiraları sen alacaksın. Çöpünü toplayacaksın. Aydınlatmasını yapacaksın. Çimine bakacaksın. Mesele o. Biz Sedat Bey'le seçilip geldiğimizde beş ya da altı ay mı aldık kirayı? Şey, onların kirasını. Hemen yönetim değiştiği gibi hazine geldi, dedi ki buraya burada e, imara aykırı yapılar var. Betonarme yapılar var. Bundan dolayı belediye yaptığı için protokolünüzü iptal ediyoruz. Ya arkadaş biz yapmadık dedik. Cemal yaptı dedik. <laughs> Yok. Dinleyen yok. Abi hazine şey e, hazineye şeye verdi. Tabii hazine kendisi almaya başladı kiraları. Şimdi biz C H P Belediye, Sedat Belediye seçilip geldik. beş altı ay sonra bize para ödetmediler. İşte Levent abi belki daha iyi bilir. Hazineye ödemeye başladılar paralar.
Hayır, daha önceki ödediklerimizi de tekrar istediler.
Öyle mi?
Belediye ödediklerimizi de mükerrer oraya ödeme yaptık.
Ha. Belediye ödenenleri de istediler.
Hatta onun devamı geldi öyle.
Şimdi biz oradan Bandırma Belediyesi biz seçilip geldikten sonra gelir elde edemedik. E, Büyükşehir iki bin on dörtte şeye geçti. E, Büyükşehir oldu. Büyükşehir'e geçti. Bu sefer Büyükşehir'e verdiler orasını hazine. Bize vermedi ya. Büyükşehir'e verdiler. Edip Uğur, Yücel Yılmaz on sene oranın kirasını aldılar. Ee, sonra dava devam ediyor. Ettikçe işte yıkım kararları çıktı. Mahkeme sonuçta işte Yargıtay'a gitti. Yargıtay'a gönderdik. Mahkeme bitti. Şimdi Yargıtay'da onayladı. Hepsini. Balıkhane'den tut. Ee, Kristal, işte Uğran, eski Uğran, Hepimiz, ee, Şehir Kulübü, Hayal Bahçesi, ne bileyim belediye işte e, Tunç Başaran, e,
Hayır.
Otoparkta var mı?
Otopark, Otopark, e,
Ice
Şehir restoran.
Aysmar, hepsi.
Amfiteyatro.
Hepsi. Yani amfiteyatro zaten o önemli değil. Şehir restoran. Tamamına yıkım kararlarını Yargıtay onayladı ve bir de Bandırma Belediyesi'ne ceza kesti. O dönem Bandırma Belediyesi göz yummuş, yaptırmış ya da yapmış diye. Evet. Arkadaşım ben şimdi kendimi değerlendiriyorum.
Kaçak olmuş.
Bizim partimizi değerlendiriyorum. Ahmet Akın işte bir buçuk yıldır oranın kirasını alıyor. iki milyon altı yüz ödememiz gerekiyor. Bize işte onun için aziz geliyor. Ya arkadaş biz yapmadık. Biz oradan gelir elde etmedik para. Bandırma Belediyesi. Ama gel şimdi cezayı sen öde. Bu hak mı ya? Adalet mi? Değil. İşte Durum bu. Şimdi bizden işte icra işlemleri yapacaklarmış. İlla bir şey ödeyin diyorlar yılbaşına kadar. Yani bir şeyi durdurun. Yani bırakın bize para ödemeyi, işte kesinti yapıyorlar biliyorsunuz. Şimdi daha çok hazinemizden para istiyor. Durum bu.
Şeyi anlamadım başkanım şimdi.
Bütün belediyelere aynı şey yap.
Coğrafi işaret tescil belgesi. Yeşilçamlı kavunu.
Burası.
Evet. Şöyle tutayım size.
Başkanım bir de bahçeye bak bakalım.
Tamam, çektiniz mi arkadaşlar? Bir de böyle arkadaşlar hazırlamışlar onu. Şöyle.
Evet, orası açıldı, güzel oldu.
Ee, var mı orada şey? Bak bakalım varsa.
Orada emekçi kadınları
Ee, Ticaret Odası'nın kadın girişimcilerinin bir çadır kurduğu yer var ya. Oraya da böyle lezzet sokağı diyoruz ya. Şöyle bir proje çalışması yapmış arkadaşlar.
Güzel. Bu İdo karşısına.
Ee, e, geçtiğimiz dönemde Bandırmaspor'a iki benzinlik diyorduk ya, burada söz vermişti. Ee, burayı benzinlik olarak vereceğimiz verdi. Ee, ama burayı çıkarmadı Büyükşehir o zaman. Sadece o tır parkının oradaki benzinliğe izin verdi. Burasını da yapsaydı bayağı Bandırmaspor'a bir gelir. Kapısı daha olacak orası. Şimdi e, orada baktık çok hareketli orası. Hafif böyle kaldırılarak altına da otopark olacak şekilde bir proje çalışması var. Burası Bandırma, hareketli bir yer orası.
Başkanım gazeteciler.
Olabilir mi diye düşündük yani. Aslında halk marketlerde düşünüyoruz böyle halk. Ee, şimdi e, şeyimiz var, sosyal marketimiz var ama daha uygun fiyatlı böyle halk marketlere de ihtiyaç var diye söyleniyor. Şimdi artık o dönem geldi. Yani yoksullaştı insanlar. Ee,
Caminin içindeki kime ait oluyor?
şu anda kiraları arttırdık orada da. Kaçtı? beş yüz elli yedi yüz elli idi galiba. sekiz yüz lira bin lira yaptık. Ee, güncelliyoruz tabii yani şey artış oranında. yüz metrekareler sekiz yüz lira. yüz otuz metrekareler bin lira oldu. yetmiş sekiz tane de ücretsiz verdiğimiz yer var. Yani şehit ailesi, e, engelli ve gazilere. Şimdi tabii orada uygulamamız şu. Şu anda kapıda bir uygulama yapıyoruz. Ee, orada yeri olmayanı sokmuyoruz içeriye. Böylece başkasının adına kullananları da tespit ediyoruz.
Ee, bir de tabii bahçesine bakmayanlara uyarı yazıları yazdık. Genellikle bedava olanlar bahçesine bakmıyor. Ben arkadaşları uyarayım. Yarın bir gün ya bir gazinin elinden şeyi almışsınız <laughs> demeyin. <laughs> Demesinler. Veya bir şehit ailesinin elinden aldınız. Senelerdir duruyor adam. Ne geliyor ne gidiyor. Kullanılmıyor ve bakılmıyor bahçelere.
Kaç yılına yapılıyor sözleşme?
Efendim? üç yıllık yapılıyor.
Üç yıllık yapılıyor.
üç yıllık. Bizde sözleşme öyle. üç yıllık. Şimdi tabii çok bekleyen var. Ee, bir üst tarafta bizim kırk bir dönüm bir yerimiz var. Oraya da yaparız diyoruz ama artık KOBİ bahçesi yapamıyoruz. Ee, hatta bizim burasını da işte tarım alanına inşaat yaptı diye şikayet edilmişti. Bereket o zaman şey çıkmıştı.
İmar
<laughs> İmar affı. Biraz tabii en yoğun günlerde tankerle takviye yaptık. Su sıkıntısı bu sene pek yaşanmadı. Yani işte onu da böyle gönüllülük temelinde yapmaya çalışıyoruz.
Gönen Barajı'nın tehlike arz etmeye başladığı.
Şimdi e, kapatabilirsiniz şeyi ama e, betonarme değil dedik bazı yerlerini. Pimapenden ya da ahşap olabilir dedik. Üstüne güneş enerjisi şeyi koyabilirsiniz dedik. E, beton asla burada kullanılmayacak dedik. Çitlerle duvar değil çit yapabilirsiniz dedik falan. E, ama o, o tabii son beş yılda kontrolden çıkınca e, bu hale geldi. Biz tabii oraya da yollarını yeniden yapacağız, yeni düzenlemeler yapacağız. Ama bir türlü öncelik sırasına giremedi daha. E, hepsi kaynak meselesi biliyorsun. Şu anda
Ama size rakip çıktı bir tane.
adam bir tarlayı bölüyor, hobi bahçesi yapıyor. Ne imarı var, ne işte bir e, resmi bir şeyi var, kimliği var. Gidiyor vatandaş çatır çatır parayı verip oradan o baş, üstelik tapusunu da alamıyor. E, yani bizim insanımızı anlamak mümkün değil. Ve bir kere hobi bahçesi yapacaksan onun da prosedürü var. İmar izinleri alınması lazım. Belediyeye proje gelmesi lazım. Bir şeyler. Hiçbir şey yok. Biz de tamamına e, ceza kesiyoruz şimdi. Hani aldığı paranın bir kısmını da belediye veriyor şimdi onlar. <laughs> Ya da işte vatandaş veriyor.
Evet.
E, dolayısıyla eski haline getirmeyenlere yıkım kararı veriyoruz. Yıkmayanları savcılığa bildiriyoruz. Hepsi yargılanıyor şu anda. Yargılanıyor. Yani biz yapmamız gereken yasal şeyleri ya olmaz, olamaz ama oluyor, bizim ülkemizde oluyor.
Malta ile alakalı son durum ne başkanım?
Heh, bakalım onu unuttuk galiba Malta'yı biz. Nedir? Şimdi arkadaşlar e, Malta evet ilgi görüyor şu anda. Gayet güzel e, oldu Malta. Bir şeyler vardı ya.
Ee, şimdi tabii yüz dönüm civarında bir alan biliyorsun. Ee, yan yollarını, o mahalle yollarını, iç yollarını hemen hemen tamamladık. Bak, yürüyüş yolları içinde e, ponza taşıyla e, sert zeminler de var, yumuşak zeminler de var. E, ya bir kere bin yüz, bin yüz kamyon toprak çektik oraya. Öyle dümdüz hale getirdik oralarını. Yukarıda tepe kaldı. E, iki tane büyük su deposu koyduk. Yüzer tonluk. Bir başa bir ortaya. Karış karış her tarafına sulama sistemi kurduk. Tamamına.
O Mal, pardon, o Malta Deresi dediğimiz dere nerede akıyor şu anda, değil mi?
Çimini. Dere alttan akıyor. Bak ben size söyleyeyim.
Evet.
Şuradan akıyor, şuradan, şuradan.
Hmm.
Şuradan akıyor.
Evet, evet.
Şimdi benim hani itiraz ettiğim konu, geçmişte de ben de itiraz ettim. D S I de itiraz etmişti. Ben mesela şeyi buraya yapardım. O Malta Deresi'nin olduğu şeye e, açıktan akan suyu buraya yapardım. Çünkü öyle bir şartı vardı şeyin. E, ama böyle yapılmış artık. Yani bunu artık tekrar burasını kapat, orayı aç, bilmem ne olması mümkün değil.
Yok, olmaz. Ama devam et.
Böyle projelendirmiş. Biz bu projeyi devam ettiriyoruz. Ee, yanlış gördüklerimizi yapmıyoruz. İlaveler yapıyoruz. Ee, şimdi bu su efendim bu ne?
Başkan.
Burada ticarethaneler nereye?
Sendikasının kadınları bu tarafa
Eskiden bu bölgeye buğday ekiliyordu. Onun fotoğrafları da var bende.
çam ağacı ektik.
Tamamen buğday ekilmiş.
Şimdi burada halı saha var şurada.
Ama çok güzel olmuş.
Görünmüyor. Burada kafeterya var. Az yukarıda sen yaklaştır bakalım şey.
Çok güzel olmuş.
Şurası yol. Size de soralım. Yani bu e, yürüyüş alanları falan çok güzel oldu. Bisiklet yolu da var. İşte e, ponza taşlı yürüyüş alanı da var. Şimdi bu yürüyüş alanlarının iki tarafına görüyorsunuz. Bunlar kamelya yerleri. Kamelyalarımız biliyorsunuz şeyde hazır bekliyor. Şantiyede yapıldı. Şuradan yukarıya da şuralara da barbekü koymayı düşündük. yirmi tane ama herhalde vazgeçiyoruz. E, çünkü burada restoran, kafeterya, burada kafeteryalar. Duman dumana gidecek şimdi orası.
Evet.
Başkanım çocuklarla ilgili bir şey yapılamaz mı o tarafa?
Ne gibi? Orası bayır böyle.
Çocuk evi veya
Eğimli. Ne?